Kimsenin umuruna değil.
İyi bir devlet kurmuşlar.
Kimsenin umuruna değil.
He, adam maaşını alıyor, gel Muhammed diyor, maskeli takıyor, diyor,
Ekmeğinden oluyor.
Nerede? Ben burada.
Bu pazar mı? Bu pazar Osmanlı'da, babadan, dededen kalmadır ha. Sur içinden kalmadır.
Bu pazar hepsinin de içinde ki.
Ve yetkililerden yardım istiyorum. Gittiğimiz bütün kapılar bize kapandı. Biz Diyarbakır Bit Pazarı esnafları olarak ihtiyacımız olmasaydı zaten kimse bu bit pazarı olmazdı. Bunun için de biz yardım istiyoruz. Yer talebinde bulunuyoruz. Kimse bize yardımda bulunmuyor. Yani bize bir çare bulmaları lazım. Çünkü Ayşe teyze var, iki tane yetimi var. Onun iki parça satıp yetimlerini doyurması lazım. Benim ihtiyacım var. Pazara gelmem lazım. 300 liralık ayakkabı alamıyorum. Burada 30 liraya alıyorum. Yani bu konu hakkında yardımcı olmalarını istiyoruz. Tüm devlet büyüklerimizden hepsinden yardımcı olmalarını istiyoruz. Bize yardım etsinler. Yani buradaki bütün esnafların mağdur edilmemesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Dedi ki Diyarbakır Suriçi mağdurlarının giderilmesine dedi. Ve biz de Suriçi esnafları olarak mağduriyetimiz giderilmedi.
Biz hangi kapıya gittikse kimse bizi muhatap almadılar. Ne dedilerse biz onlara karşı gittik. Ne dedilerse onlar için nasıl uygunsa biz o şekil olalım dedik. Kimse bizi kayda almadılar. Kimse bizi muhatap almadılar. Yani ne için bizi muhatap almadılar? Bu insanlar hepsi biz derneğiz ya. Diyarbakır Bit Pazarı Esnaflar Derneği'nin genel başkanıyım. Bu insanlar da benim üyelerimdir. Yani bir derneğin böyle olmasını kimse istemez. Bu insanların böyle mağdur olmasını kimse istemez. Biz devlet büyüklerimizden yardım istiyoruz. Biz bütün belediyelere gittik ve bize yer vermediler. Biz yaklaşık 4 yıldır, 5 yıldır biz buradayız ve bize yer vermediler. Yani bütün belediyelere gittik. Benim 460 tane esnafım var. 460 tane esnafı burada kimse mağdur edemez. Her ki başka bir yerde mağdur ediliyorsa beni de etsinler. Başka bir yerde mağdur ediliyorsa bizi de etsinler. Yani bize bir çare bulmaları lazım. Bu çarenin sebebi yani bir şey bulmaları lazım. Bize yer vermeleri lazım. Bizim Diyarbakır Bit Pazarı Diyarbakır'ın ezelden bir kültürüdür. Ve bu ezelden vardı, ebedi de olacak. Yani ben olsam da olacak, olmasam da bu ezelden var, ebedi de olacak. Bizim pazarımıza savcısı da gelir, hakimi de gelir. Yani herkesi gelir, dışarıdan gelir. Yani antikalı olur. Herkes gelir buraya. Bu pazar yani bir tarihtir, yani tarihin içerisinde olan bir şeydir. Bu tarihi kimse yok edemez. Yani bu tarihi kimse yok edemez. Tüm memleketlerde olduğu gibi Diyarbakır'da da. Bizim Diyarbakır'da de var. Ve o da biz buradayız ama kimse bizi görmüyor. Yani niye bizi kimse görmüyor? Bütün belediyelere gittik. Bütün kamu kuruluşlarına gittik. Ama kimse bizi muhatap almadı. Yani hiç olmasa bir dernek olarak ona da kimse muhatap almadı. Yani biz bir dernek olarak derneğin de mi hiç mi kıymeti yok? Yani bu insanların hiçbirimizin kıymeti yok. Niye kimse bizi duymuyor? Yani bizi duymaları için ne yapmamız lazım? Ne yapmalarını istiyorlar ya mesela bizim ne yapmamızı istiyorlar? Yani bize bir çözüm göstersinler. Kardeşim desinler ki bu alan sizin. Burayı size verdiğim gibi her gün isterim. Bana o alanı versin, verdiği gibi de her gün istesin. Aynen o şekilde de alır. Ama buna kimse de cevap vermiyor. Yani cevap vermeleri için ne yapmamız gerekiyorsa ona da hazırız. Ne istiyorlarsa ona da hazırız bir dernek olarak. Biz yer istiyoruz. Bu esnaflarımızın giderilmesine için yer istiyoruz. Bize bir yer, bir alan. Bir alan, bir alan bize vermeli. Bu 81 ilde her tarafta var. Her tarafta olduğu gibi Diyarbakır'da da var. Yani istesen de yok edemezsin, istemesen de yok edemezsin. Çünkü biz bir tarihiz ya. Yani her tarafta 3 gün var, 4 gün var. Bizde ise sadece 4 saat var. Bilemedim 5 saat var. Yani haftanın bir günü.
Yani devletin vergisi hepsi zaten ödeniyor. Hepsi ödeniyor. Gerekirse ne gerekiyorsa biz daha da yaparız. Yani ne gerekiyorsa. Yani bize desinler ki kardeşim bu lambadır. Yakayım mı size? Ben de diyeyim ki abi yak lambayı. Ne gerekiyorsa biz öderiz. Yaparız ama bu esnaflarımız mağdur olmasın. Bütün her tarafa verdik. Bütün her tarafa gittik. Herkese sesimizi duyurduk. Vali Bey'e yürüdük, her tarafa gittik. Ama kimse sesimizi duymadı. Peki duyması için ne yapmamız gerekiyor? Yani ne yapmamız gerekiyor? Sadece benim esnaflarımın mağduriyeti giderilmesine. Giderilmesini istiyorum. Yani yer istiyoruz. Bize desinler ki kardeşim <laughs> siz bir kültürsünüz. Ezelden vardınız, ebedi de olacaksınız. Benim de sana bir hatıram olsun. Diyarbakır Bit Pazarı'nı kurmalarına biz destek çıktık. Bunu desinler. Ama bunu diyecek kimsede cesaret yok. Bunu kimse yapmıyor. Kimse bizim arkamızda durmuyor. Kimse bize yardımcı olmuyor. Yani ne yapmamız gerekiyor? Başka yerlerde o ben kendimi yakarım, o şunu yaparım. Bu bize yakışmaz. Bizim Diyarbakır'ımıza yakışmaz. Burada sessizce protestomuzu yaptık. Sessizce konuşmamızı yaptık. Sessizce de herkes evine gidecek.